Burası Cirane, bu da Cirane Mescidi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradan ordularıyla geçerken e, kuyudan su almak isterler. E, Efendimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk e, suyu alır ağzına ama suyu tadı hoş değildir, kötüdür. Ama ağzına çalkalayıp kuyunun içerisine suyu bırakır ve o su çok lezzetli olur. Ve askerler o kuyudan içer. Rabbim şefaatine nail eylesin.
Kafile. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımıza hamdolsun, Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun.
Paylaşın.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malumunuz altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret etti ya. sekiz yıl sonra altı yüz otuz yılında on bin sahabeyle geldi, Mekke'yi fethetti. Mekke'yi kan dökmeden aldı. Mekke'yi fethedince Taif tarafında Hevazin kabilesiyle Beni Sakif kabilesi var. Bunlar da putperesti. Bunların da putları vardı. Böyle heykelleri vardı. Önüne saygı duruşuna dururlardı. Kurban ne keserlerdi? Bu putperestler. Korktular. Dediler ki Muhammed Aleyhisselam Mekke'yi fethettiyse sıra bize gelir. O bize gelmeden biz ona gidelim dediler. Ordu hazırladılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den çıkmadan haberini aldı ve Efendimiz de derhal on bin sahabe Medine'den Mekke'ye geldi. Mekke'den yeni Müslüman olan iki bin kişi vardı. Onlar da orduya katıldılar. Toplam on iki bin kişi oldular. on iki bin kişiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oradan geldi. Taif tarafındaki bu sülaleler, büyük kabileler de onlar da o taraftan geldiler. Huneyn'de, bundan biraz daha ileride Taif'e giderken, yarın Taif'e giderken oradan geçeceğiz. Huneyn denilen yere geldiler. Efendimizin on iki bin ordusu vardı. Karşı tarafında yirmi bin kişilik ordusu vardı.
İlk önce Peygamberimizin ordusundaki sahabelerin gönlüne şöyle düştü. Dedi ki bahane on iki bin kişiyiz. Bu orduya kimin gücü yeter ki ya? Karşımıza gelen orduları yeneriz dediler. Bir anda bir anda gaflete düştüler ki hani bir iş yaparken Allah'ımızın izniyle diyeceğiz. Hani memleketimizde var ya bazıları ben bilek zoruyla geldim der, Allah'ı devre dışı bırakır haşa. Ben buraya tırnağımla geldim, ben burayı tırnağımla kazandım der, Allah'ı devre dışı bırakır haşa. Dememiz lazım ki biiznillah Allah'ın izniyle ben bunu yaptım. Allah'ın izniyle ben buraya geldim. Allah bana güç verdi, kudret verdi, imkan verdi, ben buraya geldim dememiz lazım. Ben bilek zoruyla geldim, tırnağımla geldim diye Allah'ı haşa devre dışı bırakanlar var cahilane. İşte on iki binden sahabinin gönlüne de bazılarınkine biz on iki bin kişiyiz, çok kalabalığız ya, karşımıza çıkan bütün orduları yeneriz dediler. Cenab-ı Allah da Celle Celaluhu da dedi ki dur bakalım. Ve ilk önce bu sülaleler, bu kabileler Efendimizin ordusunu pusuya düşürdüler. İlk etapta ok yağmuruna yakalanan Peygamberimizin sahabelerinden dört tanesi şehit düştü. Bu sefer dağılmaya başladılar sahabeler. on iki bin kişi Peygamberimizi bıraktılar, kaçışıyorlar. O sırada Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas dedi ki ey Rıdvan biatında, Rıdvan biatı nerede olmuştu? Hudeybiye'de olmuştu. Ey Hudeybiye'de Peygamberimizin elini tutup da ya Resulallah seni canımdan öte savunacağım. Ölünceye kadar senin emrindeyim. Senin yoluna, Allah yoluna, senin yoluna kurbanım ben diye biat edenler, söz verenler neredeler bunlar? Diye çağırmaya başladı Abbas, Hazreti Abbas Efendimiz. Bunu duyan sahabeler geri döndüler. Efendimizin etrafında hani böyle bir kelebekler uçar da rüzgar bir savurur ya. Rüzgar gittikten sonra kelebekler gene aynı yerine gelir. O rüzgar gitti, sahabeler tekrar döndüler Nur'un etrafında, Efendimizin etrafında pervane oldular. Saldırdılar ve karşıdaki kabileleri yendiler. yetmiş kişi müşriklerden yetmiş kişiyi öldürdüler karşı taraftan ve karşı tarafın öyle ki karşı taraf o müşrikler savaşa gelirken malını, mülkünü, çocuğunu, kundaktaki çocuğunu dahi almış gelmiş. Malını, mülkünü, her şeyle gelmişler buraya. Efendimiz onlardan tabi birçoğu kaçıştılar. Kaçanlar kimisi Taif'e kaçtı, kimisi Evtas denen bir yere kaçtı, kimisi Nahle diye bir yere oraya kaçtılar. Altı bin kişiyi esir aldı bizim peygamberimizin ordusu. Altı bin kişilik orduyu esir aldı onlardan. Kadın, çoluk çocuk altı bin kişiyi esir aldı. Bu esir aldıklarının yanında da çok büyük mal var, ganimet var. Onlar mallarıyla gelmişler buraya. Her şeyle gelmişler. yirmi dört bin tane deve, kırk bin tane koyun, dört bin rukiye gümüş, Bütün altı bin kişi esir. Bunları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusu Muhammed aşırıda. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam bu ordu, karşı tarafın ordusu yenildi. Esirlerle, büyük bir ganimetler ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşı taraftaki bu ganimetleri paylaştırmak için buraya geldi. Bu kuyunun olduğu yere geldi. Buranın adı Cirane. Ordu susadı. Burada bir su kuyusu vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baktı ki o suyun kuyusu, kudaki, sudaki kuyu acı. Sahabeler içemiyorlar. Mübarek bir yudum ağzına aldı. Onu geri kuyuya bıraktı ve o su tatlı oldu. Burada abdest aldılar, burada namaz kıldılar. Burada mal, mal paylaştırıyor şimdi. Peygamberimiz mal paylaştırıyor. Ama yok yok. Geliyor. Tamam halas bir şey yok. Tamam. Aleykümselam selam. İnşallah, inşallah Rahman. Şimdi giderken mi anlatayım, yolda mı anlatayım, şunu anlatayım bitireyim mi? He, az bir şey kaldı zaten. Efendimiz burada malını, o ganimet mallarını paylaştırıyor. Şimdi on gün burada Peygamberimiz bekledi. on gün. Neyi bekledi biliyor musunuz? Bu kabilelerin ileri gelenleri gelir, e, özür dilerler ve Müslüman olduklarını beyan ederlerse onların mallarını, esirlerini onlara geri iade edecek. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu sülale Peygamber Efendimizin çocukluğunda süt annesi Halime Hatun var ya, o sülale. Efendimizin ekmek yediği, su içtiği Halime anamızın sülalesi. Bu esirlerin arasında da süt kardeşi Şeyma var. Efendimiz on gün o kabileden birileri gelse de mallarını iade etsem, ya Resulallah biz Müslüman olduk özür dileriz derlerse mallarını iade edecek. on gün bekledi, gelmediler. Bu sefer Peygamberimiz bu malları savaşa katılanlar arasında paylaştırdı. İslam'da şu vardır, humus derler. Yüzde yirmisi beytülmalındır, yani devlete aittir. Kalanı diğer askerler arasında ganimet malı olarak paylaştırılır. Efendimiz paylaştırırken yeni Mekkeli Müslüman olmuşların kalplerini İslam'a ısındırmak için özellikle Ebu Sufyan ve oğlu Muaviye gibi yeni Müslüman olmuş kişilere biraz fazla mal verdi. Onu da Peygamberimiz kendi hakkından verdi aslında. Tabi münafıklar boş durmaz. Aralarında bazı münafıklar da var. Hocam münafık olur mu? Uhud Savaşı'na bin kişi gittiler, üç yüz tane münafık vardı.
Münafıklar var. Orduyu karıştırmak isteyen, e, aralarına fitne sokmak isteyen münafıklar var. Dediler ki bu sefer Muhammed Aleyhisselam Mekke'deki kabilesine, sülalesine bol veriyor. Medine'den gelen Ensar'a az veriyor diye fitne çıkardılar. Efendimizin kulağına bu geldi. O sırada Şeyma annemiz geldi. Efendimiz süt kardeşini görünce hırkasını çıkardı, yere serdi. Oturtturdu. Süt kardeşine çok iltifatlarda bulundu. Dedi ki Şeyma bacım, istersen benim yanımda dur, istersen seni bırakayım, memleketine git. Dedi ki beni bırak. Ona Efendimiz develer verdi, koyunlar verdi, onu serbest bıraktı, memleketine gönderdi. Bu arada malı paylaştırdı ya, fitne de çıktı. Peygamber Efendimiz'e bu laflar gelince Efendimiz bunları topladı. Ensar'ı topladı. Ey Ensar, ey Ensar, ben Medine'ye geldiğimde siz iki sülale vardı, Evs ve Hazreç kabilesi, birbirlerinizi öldürüyordunuz. Ben geldim, kardeş oldunuz. Doğru mu? Doğru. Ben oraya geldim, memleketinize bolluk bereketlik geldi. Doğru mu? Doğru. Maddi anlamda, manevi anlamda ilerleme kat ettiniz. Doğru mu? Doğru. Hidayete geldiniz. Doğru mu? Doğru. Şimdi siz de diyeceksiniz ki, o da Efendimiz bu sefer Ensar'ın ağzından, Ensar'ın adına cevap veriyor. Şimdi siz de diyeceksiniz ki, ya Resulallah sen de Mekke'de, senin Mekkeliler seni sığdırmadı. Medine'ye geldi, biz sana kucak açtık. Sana evimizi açtık, kucağımızı açtık. Medine'de seni komşu ettik diyeceksiniz. Dedi ki bırakın şu dünya mallarını Allah aşkına ya. Bu mallar, bu verdiğim adamlar devesiyle malıyla alıp Mekke'ye gidecekler. Ama istemez misiniz ben sizinle beraber Medine'ye gelsem? Mal mülk onların olsun, ben size yetmez miyim? Bu sefer sahabeler, Ensar kiram dedi ki fedâke ümmi ve ebike ya Resulallah. Anamız babamız her şeyimiz senin olsun ya Resulallah. Malımız da senin olsun, mülkümüz de senin olsun. Yeter ki sen bizden ayrılma dediler Efendimiz'e. Efendimiz o sırada o kabile geldi, özür diledi, Müslüman oldular. Kelime-i şehadet getirdiler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dediler. Efendimiz onların esirlerini, çoluklarını, çocuklarını, hepsini, kadınlarını geri onlara verdi. Ama dedi ki geç kaldınız. Malı dağıttıktan sonra geri toplayamam. Eğer ki dedi önce gelseydiniz malınızı da verirdim dedi. Bu şekilde burada bu olay yaşandı kıymetli kardeşlerimiz. Ben özetin özetini geçtim, vaktimiz kısa olduğu için. Hadi bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.